Ve yatırıma ihtiyacımız var. Bunun için de.
Borsa Körfez'e açılıyor. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı İbrahim Turhan, Dubai ve Abu Dhabi borsalarıyla işbirliği için prensip olarak anlaştıklarını, Mısır borsasıyla da benzer bir anlaşma yapmak için çalışmalara başladıklarını söyledi.
Belli dönemler için yapıyoruz ve kendimizden projelere devrediyoruz.
Turhan, Arap Türk Bankacılık ve Finans Forumu'nun ikinci gününde yaptığı konuşmada Türkiye'nin iki bin bir yılında ciddi bir kriz yaşadığını hatırlatarak iki bin bir sonrasında iyi tasarlanmış kapsamlı bir iktisadi programın hayata geçirildiğini, bunun da sağlıklı mali yap- altyapı oluşturduğunu anlattı.
Az evvel Hüseyin Bey'le sohbet ederken kendisine ettiğini söyledim. Gerçekten her bürokratın yapmış olduğu görevi
İ M K B'nin toplam işlem hacminin dört yüz milyar dolara eriştiğini, günlük işlem hacminin bir nokta bir milyar dolara ulaştığını belirten Turhan, bir arada hareket edebilirsek ve bölge içi bir yapılanmaya gidebilirsek bir artı bir beşe bile denk düşebilir.
bu kadar üstün bir başarıyla, alnının akıyla, hiçbir şaibe, hiçbir sıkıntı
Biz hızla büyüyoruz, gelişiyoruz. Siz bizle yakın olun, hem daha hızlı ilerleyelim hem de daha fazla mesafe kat edelim dedi.
olmadan e, yüksek bir başarıyla tamamlamak ve az evvel konuşmalarını yaparken salondan yükselen alkışlardan da anlaşılacak.
Katılım bankaları hariç bankacılık sektörü kredi hacmi on yedi Şubat itibariyle beş yüz doksan sekiz milyar iki yüz kırk bir milyon liraya yükseldi. Mevduat bankalarındaki toplam mevduatsa altı yüz otuz milyar üç yüz altmış bir milyon lira oldu.